Şimdi eşimi arayacağım. Onu sevdiğimi söyleyeceğim. Bakalım ne tepki verecek.
Alo.
Seni çok seviyorum.
Ne oldu, hayırdır?
İçimden geldi.
Biz sevgili değiliz hayatım. Bize her gün on dört Şubat.
Canım benim, iyi ki varsın.
Sen de kocacığım, ne oldu ama niye böyle yapıyorsun sen?
Ben seni çok seviyorum aşkım. Ne oldu böyle? Ne oldu, bir şey mi? Bir şey isteyeceksin söyle.
İçimden geldi ya, öyle bir söyleyeyim dedim.
Yalan başka bir şey var. Ne oldu? Hastanede misin?
Dur, bende kart mark var.
Seni seviyorum, iyi ki varsın.
Ne oldu kız? Söylesene.
Kalbim depreşti de sana aşkımı ilan etmek istedim.
Zafer'cim, bu işin altından bir şey mi çıkacak?
Seni çok seviyorum bir tanem.
Şaşırttım beni şu an.
Bir şey oldu zannettim.
Bir şey olmadı. Seni çok seviyorum işte.
Ben de seni, hadi.
Aşkı da ben seni çok seviyorum, biliyor musun?
Tamam biliyorum, ben seni beni çok seviyorum.
Seni seviyorum dedim.
Tamam, ben de seni seviyorum.
Seni seviyorum.
Ben de seni.
Seni çok seviyorum. elli senelik aşkım benim.
Hadi konuş hadi. Aşağıdayım ben, hallerim yanında.
Misafirlerin yanındaymış. Beni sevdiğini söyle, bir şey söyle.
Tamam, seviyorum
Ben sana gösteririm eve geldiğim zaman. Hacı Kongo şaşırdı. Hayatta bir şey duymamış adam da ne yapsın adam?
İçimden geldi, seni seviyorum demek için aradım.
Uzun zamandır yapmadığım bir şeydi. İyi, ben de seni seviyorum.
Ama var mı bir isteğin?
Ha, bir ekmek al sadece.
Seni seviyorum ben.
Ben de seni seviyorum.
Efendim aşkım.
Seni çok seviyorum.
<laughs> Ben de seni çok seviyorum canımın içi.
İyi ki benim eşimsin ya. Çok tatlısın. Sen beni seviyor mu?
Evet.
Ne kadar seviyorsun Münir?
Canımdan çok seviyorum.
Ay kurban olurum ben seni veren Allah'a ya.
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Çok.
Aynen, ben de çok.
Seni seviyorum hayatım.
Ben de seni çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Sen ol yeter.
Her zaman böyle olmak dileğiyle.